Selamlar, selamlar. Sezon 1, bölüm 2. Hepiniz hoş geldiniz. İkinci bölümde bakalım kahramanlarımızı neler bekliyor. Aymazlık, pas. <laughs> Dakika bir gol bir. Milli, ulusal. Tayyare 4, uçak. Kuyruk sokuğu kemiği. Ya bu uca ile umayı karıştırıyorum ama şurası kesin U. Oma da olabilir. Pas. Muhtemel 5. Olası. Arayı çok açarak. Bu nedir? Kalıtım 3. İrs. İrsi. Postada da çok çıkıyor bu. Kafiye 4. Uyak. Bir savunma sporu. Aikido olması lazım. Kido. Aikido. Bizim Wing Chuncu bir abi var. Aikidocuların hepsini döverim diyor. Buradan Aikidoculara da <laughs> selam. Aikido mu? Simge, sembol. Aikido. Göz 3. Ein, zwei, drei. Bir kömür cinsi. 6. Linyit. Hep taş kömürü zannediyordum. Eskiden sobada yaktıklarımızı ama onların hepsi linyitmiş. Linyitin şeyi daha düşük, enerjisi daha düşük. Mercan ada, pas, telefon sözü 3, alo. Hakça adil, adilane olur. Adilane, hakça. Aa, Cereyan 4. Şurada bu varmış. Akım. Hatta şey için derler. Ceyran yapıyor. Kapıyı kapat diye. Satrançta bir oyun. Set mi acaba? Bir tür bamya yemeği. Pas, hiç sevmem. Samanlık, matem 3. Yaz. Mercan, ada. Bunlara ne deniyordu? Bir bağlaç D olur bu. Daha da olur. Atom mu acaba? D daha.
Peki. Arap Emirlikleri plakası. Bizi mahvetti ya bu akşam tramvay sürücüsü. Ne? Vatman. Ama 6, evet, Vatman. Yok, yanlış yazdım. Vatman. İngilizce'de bayan, kısaca ma'am ama mam diye mi yazılıyordu? Spor ileri uç oyuncusu. Forvet. Benim de halı sahalarda <laughs> boy gösterdiğim bir pozisyon. Samanlık, pas. Etkin canlı, pas. Utanıyorum. Çok kötü. En kötüsü olabilir. Yorumlama. Yorumlama. Sen yorumlama abi. Buraya bakalım. Bağırsak. Pas. Bakır para. Pas. Kardan yapılmış top. Pas. Bu ne? Tahtalı bir sayı. D, S hepsi olur. Gökyüzünde beliren ilk aydınlık. Tan. Baskılı pamuklu kumaş. Vay vay. Ah. Arayı çok açarak açık ara. Saçma sapan sorular. Satrançta bir bölümde rok mu acaba? Hani şöyle şeyleri değiştiriyorlar ya. Bu ne? Resimdeki oyuncu bunu ilk defa baktım ya. Burada bir resim varmış değil mi? Tanımıyorum. Her zamanki gibi. Başka eski duruma getirilmiş. Şu bir göz rengi çok şükür. Ela. Alt karşıtı üst. Nelerle geçiniyoruz şuraya bak. Sicim, ip. Bir yana açık vurmalı çalgı. Bütün şeyim gitti ya şu an. <laughs> Bir çalgı. Ruhsal, ruhi olur mu acaba bu? Şehrin bölündüğü parçaları. Mahalle. Yemek aş. Mahalle. Adem'le Havva'nın üçüncü oğlu. Saçma bir soru soracaktım. Adem'le Havva'nın oğlu mu var ya? Nasıl çoğaldık yoksa? Despotizm, despotizm. Diktatörlük. Eski duruma, eski durumuna getirilmiş. Eski durumuna getirilmiş.
Bir ya da açık vurmalı çalgı darbuka. Bir şey arıyoruz da böyle. <laughs> Kardan yapılmış ya kartopa. Saçma sapan sorular. Despotizmi söylesem olacak da. Şu olsa. Espiptaş. Darbuka. Aa, bunun cevapları vardı, oradan bakarım. Çabuk anlama ve kavrama. Bu zeka mı? Ayakkabı çekici. Kerata. Seni seni. Kerata. Elezer. Vallahi bilmiyorum. Otomobilde dış görünüm. Kaporta. Dış bölüm. Saydam. Çabuk anlama, kavrama. Süt verimi yüksek bir koyun türü. Abi ben iki tane koyun biliyorum ya. Sporda çıkış. Çık. Start. Hakaret. Çabuk anlama ve kavrama. Zeka. Zeka yetmiyor ya. Saçma sapan ya. Zeka yet. Süt verimi yüksek koyun türü. Sakız mı acaba? Ya sakız olur mu? Kıs, bir yerler bir sesler olması lazım. Bir tane de ne vardı? Halı markası. Merinos. O da değil. Ukrayna'da bir şehir. Vallahi bunun savaşı da çok takip etmedim ama Sivastopol. Oranın da şey meşhur mu acaba? Sivas köftesi. Etsiz şey, etsiz diyorum. Tuzsuz, hiçbir şeysiz. Yemeklerde kullanılan kağıt. Fırın kağıdı. Tövbe, bu nedir? Savma. Ya def. Nesirde yapılan kafiye. Seyir sefer. Pas. Yükseklik. Çıkma durumu. Ah bak simge nişane diyecektim. Olmadı. <laughs> Arkadaşlar bakacağız. Bu kadar olmadı yani bu. Rezalet oldu şu an. Bazılarını seviyorum ya abi çalış gel bu nedir falan diye. Gaflet. Aymazlık gafletmiş. Gofret olsaymış. Gaflet. Yüceltme.
İtila. İtilaf bu mu yani? Yüceltilen devlet. Bu Damla Colbay. Colbay mı? Vallahi. Bu da Ucay'mış. Rahmetli Metin Hoca'ya da buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Damla. Damla Colbay. Okuduğumu da yazamıyorum. Colbay. Çıkma durumu neymiş ya? Ablatif. Ablatif. Bir tür bamya yemeği. Timsal. Simge. Aha, timsal çok güzel. Timsal. Atol. Şey atol. Şu D daha. Bir tür bamya yemeği. Aside. Okumak. Davet etmek, çağırmak, okumak mı? Aside. Baskı pamuklu kumaş. Basma. Mantıklı. Emme basma. Basmada fistan. Başka? Aa, gök şafak. Doğru. Her karanlık günün bir şafağı vardır. Başıboş serbest. Azade. <laughs> Azat edilmiş. Bu da düğ oluyor herhalde. Bakır para. Flüt. Yemin ederim ilk defa duydum. Cahilliğim yüzüme vurdu ya bu bölüm. Eski durumuna getirilmiş. <clears throat> Aa, Vırdat gelir mi? <laughs> Güzelmiş ha. Gelir. Despotizm. Despotizm. Söylesem yapacağım da söyleyemiyorum işte. İstibdat. İstibdat. Adem Hava'nın üçüncü oğlunun ismi Shit mi? Vallahi shitmiş. O shit. Bağırsak. Mia. Abi böyle yabancıların ismi oluyor ya, Mia. Bağırsak mı demekmiş? Eski durumuna getirilmiş. Restore. Çok mantıklı. Bu da zekayet olacak herhalde. Yazıklar olsun. Kireç taşı. Göstereyim size de. Ama diğerlerini görürsünüz. Bakmayın. Kireç taşı ivesi. Aa, pardon. Kilismiş bu. Aa, çok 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 ivesi. Zekavet. <laughs> Otomobilde dış görünüm. Bu neymiş ya? Karoser. Otomobil mühendisleri şu an beni bitirecek.
Karo. Ser. Eski eşya satan kimse. Bunu nasıl atladım ya? Eskici. Nasıl, nasıl, nasıl? Elezer. Saydam ne peki saydam? Saydam asetat mı demek? Aynısını. Onaylama. Onay, onaylama. Tasdik. Tasdikname. Odesya. Bak. Biliyormuşum. Odesya. Seyir sefer. Doğru abi. Trafik. Futa. Futa nedir ya? Kik. Yarış kayağı mı acaba? Nezir'de yapılan kafede ucu yeci çıktı. Yemekte kullanılan kağıt. Samanlık neymiş? Samanlık. Melek. Tatsız. Etkin canlı aktif. Yükseklik. Aa, nasıl atladım? İrtifa. Yorumlama. Yemekte kullanılan kağıt. <laughs> Abi. Abi yemekte kullanılan kağıt neymiş biliyor musunuz? Peçete. Tövbe tövbe. Duyarsızlık, apati, empati. Birlikte apatide hiç yok. Yorumlama. Ay bayan kısaca. Mrs. Tefsir. Yaban Mersin'de enir çıktı. Çok özür dilerim. Hiç olmadı ama çektim o kadar. Şimdi koymasam da olmaz. <laughs> O yüzden <laughs> iyi seyirler.